Çin'de bizim hafız olmamız bile suçtur. Türkiye'ye geldikten hemen sonra babamla herhangi bir şekilde irtibata geçemedik. Bana arkadaşlarım dedi ki Ürümçi'de büyük bir yangın olmuş. Annemin fotoğrafı, üç kardeşimin fotoğrafı paylaşılmış. Ben o kadar onları sesini duymak isterken, onlarla görüşmek isterken direkt vefat haberi geldiği için hiç inanasım gelmedi. Hatta şok bile geçirdim. İtfaiyeler, polisler, ambulanslar orada beklemiş. Sanki yansınlar hepsi demiş gibisinden orada bakarak durmuş. Bilerek yaptılar çünkü bizim site Uygurlarla dolu. Bize niye bu kadar zulüm yapılıyor? Niye bu kadar şeyler oluyorken tüm dünya buna sessiz kalıyor? Ben annemin hiç olmasa bir Fatiha okuyabilecek bir mezarı olsun istiyorum. Çok mu şey istiyorum? Çok mu? Çok mu?